Taha Suresi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Taha. Biz Kur'an'ı sana güçlük çekesin diye değil, ancak Allah'tan korkanlara bir öğüt olsun diye indirdik. Yeri ve yüce gökleri yaratan Allah tarafından peyderpey indirilmiştir. Rahman arşa istiva etmiştir. Göklerde, yerde ve ikisi arasında bulunan şeylerle toprağın altında olanlar hep O'nundur. Eğer sen sözü açıktan söylersen, bilesin ki O gizliyi de, gizlinin gizlisini de bilir. Allah, kendisinden başka ilah olmayandır. En güzel isimler O'na mahsustur. Musa'nın haberi sana ulaştı mı? Hani o bir ateş görmüş ve ailesine, "Bekleyin, eminim ki bir ateş gördüm. Belki ondan size bir meşale getiririm veya ateşin yanında bir rehber bulurum" demişti. Oraya vardığında kendisine, "Ey Musa!" diye seslenildi. Muhakkak ki ben, evet ben senin Rabbinim. Hemen pabuçlarını çıkar. Çünkü sen kutsal vadi Tuva'dasın. Ben seni seçtim. Şimdi vahyedilene kulak ver. Muhakkak ki ben, yalnızca ben Allah'ım. Benden başka ilah yoktur. Bana kulluk et. Beni anmak için namaz kıl. Kıyamet günü mutlaka gelecektir. Herkes peşine koştuğu şeyin karşılığını bulsun diye neredeyse onu gizleyeceğim. Ona inanmayan ve nefsinin arzularına uyan kimseler sakın seni ondan alıkoymasın, sonra mahvolursun. Şu sağ elindeki nedir ey Musa? O benim asamdır dedi. Ona dayanırım, onunla davarlarıma yaprak silkelerim. Benim ona başkaca ihtiyaçlarım da vardır.
Allah, yere at onu ey Musa dedi. Onu hemen yere attı. Bir de ne görsün, hızla sürünen bir yılan değil mi? Allah buyurdu, al onu, korkma, biz onu şimdi ilk haline sokacağız. Bir de elini koltuğunun altına sok ki, bir başka mucize olmak üzere o, kusursuz ve lekesiz beyazlıkta çıksın. Ta ki sana en büyük ayetlerimizden bazılarını gösterelim. Firavun'a git, çünkü o iyice azdı. Musa, Rabbim dedi, yüreğime genişlik ver. İşimi bana kolaylaştır. Dilimden bağı çöz. Ki sözümü anlasınlar. Bana ailemden bir de vezir, yardımcı ver. Kardeşim Harun'u. Onun sayesinde arkamı kuvvetlendir ve onu işime ortak kıl. Böylece seni bol bol tesbih edelim ve çok çok analım seni. Şüphesiz sen bizi görmektesin. Allah, ey Musa dedi, İstediğin sana verildi. Andolsun biz sana bir defa daha lütufta bulunmuştuk. Bir zaman vahyedilecek şeyi annene vahyetmiştik. Musa'yı sandığa koy. Sonra onu denize bırak. Deniz onu kıyıya atsın da benim düşmanım ve onun düşmanı olan biri onu alsın. Ey Musa! Sevilmen ve benim nezaretimde yetiştirilmen için sana kendimden sevgi verdim. Hani kız kardeşim gidip ona bakacak birini size bulayım mı diyordu. Böylece seni gözü gönlü mutluluk dolsun ve üzülmesin diye annene geri verdik. Ve sen birini öldürdün de seni endişeden kurtardık. Seni iyiden iyiye denemeden geçirdik. Bunun için yıllarca Medyen halkı arasında kaldın. Sonra takdire göre geldin ey Musa.
Seni kendim için elçi seçtim. Sen ve kardeşin birlikte ayetlerimi götürün. Beni anmayı ihmal etmeyin. Firavun'a gidin. Çünkü o iyiden iyiye azdı. Ona yumuşak söz söyleyin. Belki o aklını başına alır veya korkar. Dediler ki, Rabbimiz, doğrusu biz onun bize aşırı derecede kötü davranmasından yahut iyice azmasından endişe ediyoruz. Buyurdu ki, korkmayın. Çünkü ben sizinle beraberim, işitir ve görürüm. Hadi ona gidin de deyin ki, biz senin Rabbinin elçileriyiz. İsrailoğullarını hemen bizimle birlikte gönder. Onlara eziyet etme. Biz senin Rabbinden bir ayet getirdik. Kurtuluş, hidayete uyanlarındır. Hakikaten bize vahyolundu ki, yalanlayan ve yüz çevirenlere azap edilecektir. Firavun, Rabbiniz de kimmiş ey Musa dedi. O da, bizim Rabbimiz her şeye hilkatini, varlık ve özelliğini veren, sonra da doğru yolu gösterendir dedi. Firavun, öyleyse önceki milletlerin hali ne olacak dedi. Musa, onlar hakkındaki bilgi Rabbimin yanında bir kitapta bulunur. Rabbim ne yanılır ne de unutur dedi. O, yeri size beşik yapan ve onda size yollar açan, gökten de su indirendir. Onunla biz çeşitli bitkilerden çiftler çıkardık. Yiyiniz, hayvanlarınızı otlatınız. Şüphesiz bunda akıl sahipleri için işaretler vardır. Sizi ondan, topraktan yarattık. Yine sizi oraya döndüreceğiz ve bir kez daha sizi ondan çıkaracağız. Andolsun biz ona bütün delillerimizi gösterdik. Yine de yalanladı ve diretti.
Dedi ki, bizi yaptığın büyüyle yurdumuzdan çıkarasın diye mi geldin ey Musa? Öyleyse muhakkak surette biz de sana aynen onun gibi bir büyü getireceğiz. Şimdi sen, seninle bizim aramızda ne senin ne de bizim muhalefet etmeyeceğimiz uygun bir yerde buluşma zamanı ayarla. Musa, buluşma zamanınız bayram günü kuşluk vaktinde insanların toplanma zamanı olsun dedi. Bunun üzerine Firavun dönüp gitti. Hilesini topladı, sonra geri geldi. Musa onlara, yazık size dedi. Allah hakkında yalan uydurmayın. Sonra o bir azapla kökünüzü keser. İftira eden muhakkak perişan olur. Bunun üzerine onlar durumlarını aralarında tartıştılar, gizli gizli fısıldaştılar. Şöyle dediler: Bu ikisi muhakkak ki sihirleriyle sizi yurdunuzdan çıkarmak ve sizin örnek yolunuzu ortadan kaldırmak isteyen iki sihirbazdırlar sadece. Öyleyse hilenizi kurun, sonra sıra halinde gelin. Muhakkak ki bugün üstün gelen kazanmıştır. Dediler ki, Ey Musa! Ya sen at veya önce atan biz olalım. Hayır, siz atın dedi. Bir de baktı ki, büyüleri sayesinde ipleri ve sopaları kendisine gerçekten koşuyor gibi görünüyor. Musa birden içinde bir korku duydu. Korkma dedik. Üstün gelecek olan kesinlikle sensin. Sağ elindekini at da onların yaptıklarını yutsun. Yaptıkları sadece bir büyücü hilesidir. Büyücü ise nereye varsa iflah olmaz. Bunun üzerine sihirbazlar secdeye kapandılar. Harun'un ve Musa'nın Rabbine iman ettik dediler. Firavun şöyle dedi: Ben size izin vermeden önce ona inandınız öyle mi? Hakikat şu ki o size büyü öğreten ulunuzdur. Şimdi ellerinizle ayaklarınızı tereddüt etmeden çaprazlama keseceğim ve sizi hurma dallarına asacağım. Böylece hangimizin azabının daha şiddetli ve sürekli olduğunu iyice anlayacaksınız.
Dediler ki, seni bize gelen açık açık mucizelere ve bizi yaratana tercih edemeyiz. Öyleyse yapacağını yap. Sen ancak bu dünya hayatında hükmünü geçirebilirsin. Bize hatalarımızı ve senin bize zorla yaptırdığın büyüyü bağışlaması için Rabbimize iman ettik. Allah hem daha hayırlı hem daha bakidir. Şurası muhakkak ki, kim Rabbine günahkar olarak varırsa, cehennem sırf onun içindir. O ise orada ne ölür ne de yaşar. Kim de iyi davranışlarda bulunmuş bir mümin olarak ona varırsa, üstün dereceler işte sırf bunlar içindir. İçinde ebedi kalacakları, zemininden ırmaklar akan adn cennetleri. İşte arınanların mükafatı budur. Andolsun ki biz Musa'ya, kullarımla birlikte geceleyin yola çık da size yetişilmesinden korkmaksızın ve endişe etmeksizin onlara denizde kuru bir yol aç diye vahyetmiştik. Bunun üzerine Firavun askerleriyle birlikte onların peşine düştü. Deniz onları gömüp boğuverdi. Firavun kavmini saptırdı, doğru yola sevk etmedi. Ey İsrailoğulları! Sizi düşmanınızdan kurtardık. Tur'un sağ tarafına gelmeniz için size vade tanıdık ve size kudret helvasıyla bıldırcın eti lütfettik. Size rızık olarak verdiklerimizin temiz olanlarından yiyiniz. Bu hususta taşkınlık ve nankörlük de etmeyiniz. Sonra sizi gazabım çarpar. Her kim ki kendisini gazabım çarparsa, hakikaten o yıkılıp gitmiştir. Şu da muhakkak ki ben tevbe eden, inanan ve yararlı iş yapan, sonra doğru yolda giden kimseyi bağışlarım. Seni aceleyle kavminden ayrılmaya sevk eden nedir ey Musa? Musa, işte dedi, onlar da benim peşimdeler. Ben memnun olasın diye sana aceleyle geldim Rabbim. Allah buyurdu, senden sonra biz kavmini imtihan ettik ve Samiri onları yoldan çıkardı.
Bunun üzerine Musa, öfkeli ve üzüntülü olarak kavmine döndü. Ey kavmim dedi. Rabbiniz size güzel bir vaatte bulunmamış mıydı? Şu halde size zaman mı çok uzun geldi, yoksa üstünüze Rabbinizin gazabının inmesini mi istediniz ki bana olan vaadinizden döndünüz? Dediler ki, biz sana olan vaadimizden kendi kudret ve irademizle dönmedik. Fakat biz o kavmin zinet eşyasından bir takım ağırlıklar yüklenmiş, sonra da onları atmıştık. Aynı şekilde Samiri de atmıştı. Bu adam onlar için böğürebilen bir buzağı heykeli icat etti. Bunun üzerine, işte dediler, bu sizin de Musa'nın da tanrısıdır. Fakat onu unuttu. O şeyin kendilerine hiçbir sözle mukabele edemeyeceğini, kendilerine ne bir zarar ne de bir fayda vermek gücünde olmadığını görmezler mi? Hakikaten Harun onlara daha önce, ey kavmim demişti. Siz bunun yüzünden sadece fitneye uğradınız. Sizin Rabbiniz şüphesiz çok merhametli olan Allah'tır. Şu halde bana uyunuz ve emrime itaat ediniz. Onlar, biz dediler, Musa aramıza dönünceye kadar buna tapmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Musa döndüğünde, ey Harun dedi. Sana ne engel oldu da bunların dalalete düştüklerini gördüğün vakit peşimden gelmedin? Emrime asi mi oldun? Harun, ey annemin oğlu dedi. Saçımı sakalımı yolma. Ben senin İsrailoğullarının arasına ayrılık düşürdün, sözümü tutmadın demenden korktum. Musa, ya senin zorun nedir ey Samiri dedi. O da, ben onların görmediklerini gördüm. Zira o elçinin izinden bir avuç toprak alıp onu erimiş mücevheratın içine attım. Bunu böyle nefsim bana hoş gösterdi dedi.
Musa, defol dedi. Artık hayatın boyunca sen bana dokunmayın diyeceksin. Ayrıca senin için kurtulamayacağın bir ceza günü var. Tapmakta olduğun Tanrına da bak. Yemin ederim biz onu yakacağız. Sonra da onu parça parça edip denize savuracağız. Sizin ilahınız yalnızca kendisinden başka ilah olmayan Allah'tır. Onun ilmi her şeyi kuşatmıştır. İşte böylece geçmiştekilerin haberlerinden bir kısmını sana anlatıyoruz. Şüphesiz ki tarafımızdan sana bir zikir verdik. Kim ondan yüz çevirirse, şüphesiz ki kıyamet gününde o ağır bir günah yükünü yüklenecektir. Bu kimseler onda ebedi kalırlar. Onlar için kıyamet gününde bu ne kötü bir yüktür. O günde sura üflenir ve biz o zaman günahkarları gözleri korkudan gömgök bir halde mahşerde toplarız. Aralarında birbirlerine gizli gizli şöyle derler: Dünyada sadece on gün kaldınız. Aralarında konuştukları konuyu biz daha iyi biliriz. Onların en olgun ve akıllı olanı o zaman, bir günden fazla kalmadınız der. Sana dağlar hakkında sorarlar. De ki, Rabbim onları ufalayıp savuracak. Böylece yerlerini dümdüz, bomboş bırakacaktır. Orada ne bir iniş ne de bir yokuş görebileceksin. O gün insanlar davetçiye uyacaklar. Ona karşı yan çizmek yoktur. Artık çok esirgeyici Allah hürmetine sesler kısılmıştır. Bu yüzden fısıltıdan başka bir ses işitemezsin. O gün Rahman'ın izin verdiği ve sözünden hoşlandığından başkasının şefaati fayda vermez. O, insanların geleceklerini de geçmişlerini de bilir. Onların ilmi ise bunu kapsayamaz. Bütün yüzler, diri ve her şeye hakim olan Allah için eğilip boyun bükmüştür. Zulüm yüklenense gerçekten perişan olmuştur.
Her kim mümin olarak iyi olan işlerden yaparsa artık o ne zulümden ne de hakkının çiğnenmesinden korkar. Biz onu böylece Arapça bir Kur'an olarak indirdik ve onda ikazları tekrar tekrar açıkladık. Umulur ki onlar korunurlar. Yahut da o kendileri için bir ibret ortaya koyar. Gerçek hükümdar olan Allah yücedir. Sana onun vahyi tamamlanmazdan önce Kur'an'ı okumakta acele etme ve Rabbim benim ilmimi artır de. Andolsun biz daha önce de Adem'e ahit vermiştik. Ne var ki o ahdi unuttu. Onda azim de bulmadık. Bir zaman biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. Onlar hemen secde ettiler. Yalnız İblis hariç. O diretti. Bunun üzerine ey Adem dedik. Bu hem senin için hem de eşin için büyük bir düşmandır. Sakın sizi cennetten çıkarmasın. Sonra yorulur, sıkıntı çekersin. Şimdi burada senin için ne acıkmak vardır ne de çıplak kalmak. Yine burada sen susuzluk çekmeyecek, sıcaktan da bunalmayacaksın. Derken şeytan onun aklını karıştırıp, "Ey Adem!" dedi. "Sana ebedilik ağacını ve sonu gelmez bir saltanatı göstereyim mi?" Nihayet ondan yediler. Bunun üzerine kendilerine ayıp yerleri göründü. Üstlerini cennet yaprağı ile örtmeye çalıştılar. Adem, Rabbine asi olup yolunu şaşırdı. Sonra Rabbi onu seçkin kıldı. Tevbesini kabul etti ve doğru yola yöneltti. Dedi ki, birbirinize düşman olarak hepiniz oradan inin. Artık benden size hidayet geldiğinde, kim benim hidayetime uyarsa, o sapmaz ve bedbaht olmaz.
Kim de beni anmaktan yüz çevirirse şüphesiz onun sıkıntılı bir hayatı olacak ve biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. O, Rabbim beni niçin kör olarak haşrettin? Oysa ben hakikaten görür idim der. Allah buyurur ki, işte böyle. Çünkü sana ayetlerimiz geldi ama sen onları unuttun. Bugün de aynı şekilde sen unutuluyorsun. Doğru yoldan sapanı ve Rabbinin ayetlerine inanmayanı işte böyle cezalandırırız. Ahiret azabı elbette daha şiddetli ve daha süreklidir. Bizim onlardan önce nice nesilleri helak etmiş olmamız kendilerini yola getirmedi mi? Halbuki onların yurtlarında gezip dolaşırlar. Bunda elbette ki akıl sahipleri için nice ibretler vardır. Eğer Rabbinden daha önce sadır olmuş bir söz ve tayin edilmiş bir vade olmasaydı, ceza onlar için de dünyada kaçınılmaz olurdu. Sen onların söylediklerine sabret. Güneşin doğmasından önce de, batmasından önce de Rabbini övgüyle tesbih et. Gecenin bir kısım saatleriyle gündüzün etrafında da tesbih et ki hoşnutluğa eresin. Sakın kendilerini denemek için onlardan bir kesimi faydalandırdığımız dünya hayatının çekiciliğine gözlerini dikme. Rabbinin nimeti hem daha hayırlı hem de daha süreklidir. Ailene namazı emret. Kendin de ona sabırla devam et. Senden rızık istemiyoruz. Biz seni rızıklandırıyoruz. Güzel sonuç takva iledir. Onlar bize Rabbinden bir mucize getirmeli değil miydi dediler. Önce gelen kitaplardakinin apaçık delili onlara gelmedi mi? Eğer biz bundan önce onları bir azapla helak etseydik, muhakkak ki şöyle diyeceklerdi: Ya Rabbi, ne olurdu bize bir elçi gönderseydin de şu aşağılığa ve rüsvaylığa düşmeden önce ayetlerine uysaydık.
De ki, herkes beklemektedir. Öyleyse siz de bekleyin. Yakında anlayacaksınız doğru düzgün yolun yolcuları kimmiş ve hidayette olan kimmiş.